Suyun ustaları. Bölüm 14. Gizemli kötü adam. Lloyd, bu manastır inşa edene kadar burada kalmalısın. Yeni manastır güzeldir hem. Sağ ol Jane, gerek yoktu. Hem vay be Lloyd, su altı iş yürütüyorsun bizden habersiz. Bizim element güçlerimiz gidince yeni ninja takımını kurdun. Onları ettin. Ne yapayım Kol? Kaç gündür telefonlarıma cevap vermediniz. Gizli görev var diyordum. Dedim gelmediniz, ben de diğerlerini diye ninjalık öğretmeye karar verdim. Neden öğretiyorsun ki? Biz ne güzel döverdik adamları. Tabi tabi döverdiniz. Ulan Garmadonlar geliyordu, dayak yediniz ikiniz de Canır'dan. Niye? Bak sinirimi bozma. <laughs> Tamam Jane. Pixel, seni çok özlemiştim. Sağ ol Jane, bir şey özlemiş nasıl yani? Her gün beni mi düşündün? Evet. Sevgi demek budur. Seni Pixel, istersen bugün bir akşam yemeğine çıkak, nasıl fikir? Güzel fikir. Kayıt tekrar soruyorum. Beni sen bunu bana söylemedin. Bir erkeğin de sırları olması gereken küçük hanım. Niye var mısın? Bir yaramazlık yapak sen. Aman. Scarlett, var mısın sen de bir yaramazlık yapak? Oha Kay. Akşam bakarız. Of. Ha. Yine sorun nedir? Canları özledim. Ben de seni. Umarım Fikri onarabilir. Babam arkadaşı o sonuçta. Bir mühendis, onun gibi mühendis. Canları üstelik onarmaya çalışıyor. Elinden geleni de yapıyor. Bak gitar çalabiliyorum bak. Ünlü kariyerim olacak. Müzik piyasasında olacağım. Jordan Dark Rocks. Şarkıcı Jordan. Canım böyle gitar çalan erkeklere bayılırım. Ne, ben serseri sanıyordum. Okulunuzda diğer serserisine baktığın gibi. Ona bakmıyordum. İndirimlere bakıyordum. Zenginsin, indirimlere bakıyorsun. İnsanı bile şaşırtıyorsun Yine. Her 15'lik anahtarı verir misin? Veririm. Hala iyi misin? Sonuçta ben olabilirim. Kayro sorun değil. Altın gücü kullanabiliyorum artık. Tamam. Senin için endişeleniyorum da biraz. Endişelenmeye gerek yok. Sen yanında.
Bu arada motorlar havalıymış. Kaykaylardan sonra motora geçmek daha akıllı fikirmiş. Yani öyle. Asıl soru şu. Mekanik bu kadar teknoloji için kaç para ödedi? Benim de aklıma geliyor. Onların bu gizli üslerine baskın düzenledi Kayla ve baskında bir sürü teknolojik silahlar, kara borsada çok pahalı olan bu silahlar. Jago'da yabancı marka silah bunlar. Nasıl yani? Garmadonlar Telebinoğulları bir para birimi olmalı. Banka soymuş olmasınlar. Kol saçmalama. Hiçbir bankayı soymadılar adamlar. Hem bankalara saldırmamışlar. Yani bunlar birinden finansal destek alıyorlar. Sonra'nın motoru geliyor. Sonra. Sena Caner. Fazladan konuşayım. Tabii konuşacağız. What the... Bir daha yöneteceğin zaman haber verirsin. Olur. Bir mesaj atayım sana. Caner. Nasıl yine bedenim çok havalıyım. Neden gözlük takıyorsun? Sen robotsun. Robotlar gözlük takmaz. Fikri abi dijital lenslerimin bozulduğunu söyledi. Uzağı göremiyorum artık. Sadece yakın uzağı komple göremiyorum artık. Bu yüzden gözlük takıyorum. Anladım. Sen gözlüklü daha tatlı mısın? Hop hop. F. Bayağı. Neyse bunu boş vereceğim. Aman neyse bunu boş vereceğim. Peki ya Garmadonlar bu kadar teknolojiyi nasıl aldılar? Evet, finansal bir destek ya da banka soymaları gerekir öyle bir teknolojileri almak için. Haklısın. Ninjago'daki tüm bankaları soymaları gerekir bunlar için. Bankaları soymasınlar. Biri onlara bunu yaptırmış. Nasıl yani? Zorla kötülük mü yaptırmışlar? Onun gibi bir şey yani. Bunu yaptıran kişi yıl FBI'nin aradığı en büyük suçlardan Bayan Ş. Bayan Ş mi? Ne tuhaf isim. Bu gizemli kötü neyin peşinde? Galiba Ninjago'yu ele geçirmeli. Haklısın. Ve bunun finansal desteği yüksek bir şirket olmalı herhalde. Ben bir şey anlamadım. Çoğu anlasan şaşardım. Allah'ın koca kafalısı. Bana bak. Kafa senin dedendir. Dedeme karıştırma bu işin içine.
Yani bu bayan şey ninjaların peşinde mi? Onun gibi bir şey. O zaman bayan şey hazırlıklı olmalıyız. Ninja Go! Bayan şey ben geldim. Sonunda gelebildin. Ultraviyole söyle bana. Ninjaları durdurabildim. Evet doğru. Durdurabildin mi? Yani şöyle. Onları durdurabildim mi? Hem de hemen dedik de başaramadık. Garmadonlar yenildi. Derebeyi karanlık 10 yerin yasaklı diyarı yolladı. Olamaz. Bunu nasıl yaptılar? Böyle. Anlamıyorum. Ninjago'ya geri git ve Garmadon takımını bir araya getir. Bunu yapamam. Adamlarımız yakalandı. Ultraviyole sinirimi bozma. Ben senden kimsin sen? He? Anam robot lan. Benim, bayan şey benim. Sen bir yapay zekasın. Doğru, Derebe'nin, dijital Derebe'nin yarattığı onun virüsünden var olmuş bir veri tabanıyım. Üstelik herkesin sesini taklit edebiliyorum. Ninjaları yok et. Robot onları parçalayın. Beni öldüremeyeceksiniz. Bırak beni. Bırak. Onun işini bitirin. Öldürün onu. Ninjaları durdurun. Bay Profesör Doktor Slime sende sıra. Evet efendim. Son şamsa videomuzu beğenmeyi unutmayalım.